Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için oldukça lezzetli, dışı kek kıvamında, içi çikolatalı bir sufle tarifim var. Öncelikle margarinimizi ve çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Çırpma kabımıza iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, mikser yardımıyla beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı süt ekliyoruz arkadaşlar. İnanın bana o kadar kolay ve lezzetli, özellikle çikolata sevenler için vazgeçilmez bir tatlı tarifi. bir bardak un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Elekten geçirmeye özen gösterelim arkadaşlar. Kabarması açısından oldukça etkili oluyor. Çikolata sevenler için oldukça lezzetli ve pratik bir tatlı tarifi. Fırına almadan ocakta hemen halledeceğiniz kolay bir tatlı tarifi. Kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. Erittiğimiz çikolatamızı ilave ediyoruz. Sufle tabaklarımızın altını yağladım. Bir tatlı kaşığı damla çikolata ekliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Bir küçücük kalp bırakırsanız izlediğinizi anlarım. Çok mutlu olurum. Ve tenceremizin altına bir miktar su üzerine geçmeyecek derecede kabarmaya başladığı zaman kapattım arkadaşlar. Yaklaşık on on beş dakika kısık ateşte pişirdik. Oldukça kabardılar. Lezzetli bir tatlı oldu.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Ve test aşamasına geçelim. Dışı kek kıvamında, içi yoğun çikolatalı, oldukça lezzetli bir tatlı. Şu kıvama bakar mısınız? Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.